Yani
Dünyada dördüncüyüz dediniz az önce, değil mi?
Dördüncü ülkeyiz.
Dördüncü, beşinci nesil uçak üretiminde dünyada dördüncüyüz.
5. nesil uçak
Dördüncüyüz.
İlk üçte kimler var?
Amerika F-22, F-35 iki uçağı var.
Tamam.
Ruslar PAKFA, Su-57 bir uçağı var. Da seri yeni döküyor onu, evet, seri üretime. Biz 2028'de dökeceğiz Allah'ın izniyle. Çinlilerin J-20 denilen bir uçağı var. Şimdi Korelilerin bir uçağı var. Kore'den bir heyet vardı. Ben tabii isimlere çok fazla girmeyeceğim. İşleri problem olmasın diye. Heyeti geldi, gösterdik. Bak dedik bizim uçağımız böyle böyle. Yetkili kişiler. Dedim bunu size satalım. Yani sizinkini almayın.
Kore'ye mi satacağız?
Evet evet siz kendini almayın. Yani böyle espriler yaptık. Şimdi Kore'nin uçakları gizli silah yuvaları yok. Şimdi bir geometriyi halletmiştik. Şimdi devam etmem gerekiyor.
Tamam.
Şimdi görünmemesi için radarın gönderdiği sinyaller hava alı diyoruz. Havanın girdiği yer. Oradan içeri giriyor ve onun kaybolması lazım. Tekrar geri gelmemesi gerekiyor. Onun için de bunun havalıkları, havanın takip ettiği yerler böyle bir şey gibi, yılan kalıbı gibi gitmesi gerekiyor. Ve bu tekrar işi zorlaştırıyor. Havanın yolunu değiştirdiğin zaman havada plakası bozulur, yani sana direnç gösterir.
tasarımı,
Onları da halletmeniz gerekiyor. Sonra 5. nesil uçaklarda egzoz çıkış sıcaklığını düşürmeniz gerekiyor ki alev çıkmasın dışarı.
evet.
Alev çıkarsa bu sefer infraredlerle gene görürler sizi, vururlar sizi.
Isıdan yakalanırsınız.
İşte onun için de çıkan havayı da soğutmanız gerekiyor. Sonra 5. nesil savaş uçaklarında süper cruise diyoruz ona. Süpersonik hızda savaşabilmesi gerekiyor. F-16'lar ve 4. nesil Eurofighter veya işte Rafale Fransızlar uçakları süper cruise yapamıyorlar. Savaşacakları zaman subsonik ses altına iniyorlar. Yani saatte 800-900 kilometre iniyorlar. Savaşıyorlar. Kaçmak istedikleri zaman süpersoniğe çıkıyorlar. Çalışmak istedikleri zaman afterburner, ikinci yan modasını motorlar iki kademe oluyor. Birinci ve ikinci. İkinci çalışıyorlar. İkinci çalıştırdığın zaman hızlanıyor, süpersonik oluyor.
Hızlanıyor.
Ama yakıtı yutuyor. Çünkü verimli değil, güzel yapılmamış. O da 7 dakika, 8 dakika uçabiliyor. Bizimki saatlerce uçuyor.
Saatlerce uçacak.
Süpersonik uçuyor.
Süpersonik olursun.
Süpersonik uçuyor. Şimdi
Milli Muharip uçak.
Bari süpersonik demişken hızının bir altını çizin, nedir?
tabii, şimdi burada bitmiyor. Çok fazla çizemeyeceğim.
Evet.
<laughs> Onlar hava kuvvetlerimizin konusu. Yani biz onları o kadar paylaşmıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Gizli bilgi mi?
Tabii tabii. Yani
Aralığını söyleseniz. Yani neyin üstü falan, onu da mı söylemiyoruz?
yok zaten bu arkadaşları eğer Su-57 ise bu da onun gibidir. Ve bu J-20 ise Çinler
Mesela C20'nin biz o zaman Güntay Bey'le aramızda konuşalım, siz sır vermeyin.
ya iki mah sesin iki katı hızında uçar bunu.
Sesin iki katı hızı.
Hızında uçar. Diyor bu F-16'lara
İnanılmaz.
2200 falan de, yani saatte 2200 kilometre hızlara.
yaklaşık. <laughs> Evet.
Görebilir.
Tabii.
Evet.
İnanılmaz sevgili izleyiciler.
Şimdi ama karşı taraftaki düşmana karşı pozisyon önemli burada. Yani uçaklar birbirini düşürmeye çalışır. Uçak kara hedefini vurmaya çalışır. Karadan uçağı vurmaya çalışırlar. Hayat buna ibaret. Yani herkes birbirini vuracak. Şimdi tabii beşin nesil buna bitmiyor ama.
Beşinci nesil üzerine özel bir kaplama koymanız gerekiyor ki gerçekten radar hiç geri gitmesin. Yani beşinci nesil bir savaş uçağı 200 kilometreden sen göremiyorsun. Yerdeki radarlar göremiyor. Karşıdaki uçak göremiyor ama kendisi görüyor. Ateşlediği füze şu,
Görünmez ama o kendisi görüyor.
kendisi görüyor. Kendisini görebilmesi için radarlarının da 5. nesil savaş uçağı radarı var. Teşekkür ediyoruz Aselsan'a. Biz şimdi kardeş kuruluşlarız. Duymuşsunuzdur. Vakıf şirketleri, Aselsan, TUSAŞ, Havelsan, Aspilsan, biz bile kardeş kuruluşlarız. Bir de tabii özel şirketler var. İşte kanopimizi Volo yapıyor mesela.
Arkadaşlar.
Biz bir aileyiz. Yani devletin olan ve özel sektör olan bir aileyiz bunlar. Şimdi radarının çok iyi olması lazım. Normal uçaklarda tek bir radar var önde. Buna bir sürü radar var. Sağ, solu, alt, üstü her tarafı görmesi gerekiyor.
Uçan bilgisayar diyelim yani.
Tabii her tarafı görmesi gerekiyor. Yani çünkü tek bir göz, çünkü yani bu stratejik bir aset.
Bir gözü yok, bir sürü gözü var.
Yani sahaya girdiği zaman bunu kimse vurmadan herkesi vurması gerekiyor. Onun için de bilgisayar güçlü olması lazım. Mesela TÜBİTAK Bilgem yapıyor bilgisayarlarımız. Milli Muharip Türkiye'de yapılan en yerli bir uçak, biliyor musun?
Ve Türkiye'nin en çok kaynak ayırdığı, en önem verdiği milli savunma projesi değil mi?
Tabii herkes kendisini savunur. Şimdi ben böyle dersem Roketsan Genel Müdürüm daralabilir bana, diğerleri daralabilir.
Aa, öyle mi? Tamam.
Ama iyi bir aset ve şu anda geldiğimiz noktada taksi yapıyor.
Çok emek verilen, çok önem verilen bir proje.
Ondan sonra yıl sonunda Allah'ın izniyle uçacak.
O taksi görüntülerini verelim Erdemcim.
Şeyi söylemediniz. Bu Milli Muharip uçağın silah sistemlerini nasıl?
Tabii, tabii. Şimdi beşinci savaş uçaklarında radarın görmemesi için yuvarlak yuvarlak olan füzeler var ya, yuvarlak olursa görür onu.
Evet.
Onları içeri saklıyorsunuz onu. Aslında sessiz sedasız görülmeden gelip yüzlerce kilometre, 200-300 kilometreden hedefini vurup kendi yoluna giden bir uçak bu. Dolayısıyla şey değişti.
Şu an ekranda da görüyoruz.
Evet.
Bu 16 Mart'ta çekildi sevgili izleyiciler bu görüntüler.
Doğru. Doğru.
16 Mart'ta Milli Muharip Uçak gövdesi tamam, içinde hangi, yani her şey tamam mı?
Her şey tamam. Her şey tamam. <laughs>
Motor farklı bunda.
Motor yurt dışından gelen bir motor.
Bu yurt dışından gelen bir motorla 2028'de kendi motorumuz henüz uçmadı, taksi yaptı yani ilk kez pistte hareket etti 16 Mart'ta.
Ama 2028'de kendi motorumuz geliyor.
Bu önemli bir aşamadır değil mi?
Tabii biz şimdi 18 Mart'a Çanakkale'mizi yetiştirecektik onu. 2 gün önce biz bitince taksi yapacağız tabii ki.
2 gün beklemedik, 16 Mart'ta yaptık diyorsunuz.
<laughs> Bekleyemeyiz. Ya ben beklesem ekip beklemez, beni vururlar yani, şaka değil yani. <laughs> Evet, bu hepimiz neredeyse ağladık ama. Tabii bunun öncesinde ilk motor çalıştırma var. Onların videoları belki burada yok da. Onları da neredeyse ağladık.
Çok duygulanmış ama bütün mühendis ekip alkışlıyor.
Tabii çünkü burada bütün sistemleri çalışıyor. Bu gördüğünüz şey de her şeyi var. Uçuş bilgisayar, TÜBİTAK Bilgem'den geldi. Ekran var üzerinde, Large Area Display, Türk firma.
Peki 5 yıl boyunca ne üzerinde çalışacaksınız?
Yok. İlk uçak 2028 mi diyorsunuz? Ha tamam şöyle.
Yani son teslime kadar ki süreçte
Eyvallah, eyvallah. Şimdi dedim ya biz platformu yaptık. Uçak platformu yaptık henüz.
prototipi bu.
Prototip ama o değil. Platform diyoruz ona. Uçağın cismi yaptık. Sonra bunun üzerine Aselsan'ın radarı gelecek. Daha gelmedi. Bunun üzerine diğer sensörler gelecek. Daha gelmedi. Bunun üzerine boyası gelecek. Daha gelmedi.
O boya da özel, görünmezlik sağlayan bir boya.
Onu geliştiriyoruz tabii. Tabii radyo dalgası çarpacak radardan geri gelmeyecek.
Emecek.
Yutacak onu. Şimdi gökyüzünde uçak uçuyor. Tabii bu 200 kilometre uçuyor yani. Hemen yani yanı başımıza uçmuyor. Sesini duyamazsın zaten. Ya radyo dalgasıyla göreceksin onu ya da o çıkardığı ışıkla göreceksin onu. Infrared diyoruz. Göz görmüyor ama sensörler görüyor. Bunları toparlayacağız. Atış testleri yapacağız. Sertifikasyon uçuşları yapacağız. En azından 2-3 yıl bu sertifikasyon uçuşları yapacak. Yani sertifikasyon uçuşu demek her türlü manevra şartında uçak uçabilecek demek.
Kabiliyetini test edecek.
Tabii uçağı ilk yaptığın zaman test pilotları uçurur. Normal uçağı normal pilot uçurur. Yani normal pilot uçurması için bu uçağın her tarafında şu manevra yaptığı zaman nasıl oluyor, bu manevra yaptığı nasıl oluyor? Bunu hepsini yapacağız. Ve dünyada en hızlı yapılmış uçak olacak biliyor musunuz?
En hızlı bitirilen uçak olacak.
Bilen kendi sınıfındaki
Öyle F-35'e bakın işte.
F-35 30 yılda yapıldı.
Evet.
Biz Milli Muharip Uçağı kaç yılda bitirmiş olacağız?
2017'de fiil olarak başladık. Fiil olarak.
2028'de bitireceksiniz.
Ve teslim edeceğiz.
11 yılda.
İnşallah.
bir de şimdi bu Milli Muharip uçak sınıfındakiler, yani 5.
İnanılmaz.
nesil uçakların 6.
Evet.
nesil için de aynı şey söyleniyor da komuta uçağı olması, diğer insansız hava araçlarını da yönlendirecek, kontrol edecek, gerekirse havada komuta kontrolü elinde bulunduracak bir uçak tasarlandığı şeklinde yani.
Tabii. Bir analoji yapayım mı size? Bir analoji yapayım ben.
Evet.
Anka. İlk yaptığımız bizim SİHA. 10 yılımız gitti.
Ama ondan öncesi de var. Yani 90'lı yıllar var.
Tabii. Var. Hepsi var.
Evet.
Yani şimşek, atmaca, bir şey, bir...
Yok, Anka için de 90'lı yıllardaki
Eyvallah, eyvallah. Şimdi yani 10 yılımız gitti. Ve 18 ayda Aksungur çıktı. Bir yıl gibi de onların çok fevkinde olan, gene görünmeyecek olan şu anda Anka 3 diyoruz.
sürpriz şekilde.
Henüz isim verilmedi. Normalde isimleri Sayın Cumhurbaşkanımız veriyor. Gökmen ismini vermişti. Onun için Anka 3 diyoruz. Onun ismi gelir de.